Kimin başına, tebaasının başına ne geleceğini bilmeyen acizler devlet reisleridir. İngiltere devlet reisi çıktı dedi ki biz bunu doğal seleksiyona bırakacağız. Güçlü olanlar hayatta kalsın. Bir ateist mantığıyla hareket etti. Doğal seleksiyona bırakıyoruz bu olayı dedi. Virüse karşı koymamız mümkün değildir. Böyle bir gücümüz yoktur. Doğal seleksiyonda kuvvetli olanlar hayatta kalacak. Halkımızın güçlü olanları, kendisine bakanları hayatta kalsın. Zayıf olanları fakir fukara, fakir fukara ölsün. Fakirler gebersin. Boris böyle dedi. Fakirler gebersin dedi. Sonra çok tepki alınca halkından geri adım attı. Fakat Allahü Teala adamın ağzından çıkan kelimelerle adamı sınav eder. Boris şu anda %50'de. Takla. Boris takla. Sarışın çocuk. %50'de. Yaşama şansı %54 diyor doktoru. Öbür sarışın içine cin girmiş. Trump. Bu ondan daha tehlikeli. Dünya savaşı çıkartmak için cinler Trump'ın içinde şu anda cirit atıyorlar. Devamlı öfkeli, devamlı bir gider ayaklarında, devamlı dünya savaşı. Üçüncü Dünya Savaşı'na çıkartmak için fırsat kolluyorlar. Ama Allahü Teala başlarına bir musibet verdi, bir bela verdi. Şu anda her gün 1000 kişi, 900 kişi, 1000 kişi. Dünyada en fazla ölüm şu anda ABD'de. 200 binden fazla insana bulaştı. Ve beklenen ölüm rakamı 300 binden fazla, 400 binden fazla. Bu ülkenin %80'ine yayılacak dedi Sarı Başkan. Bu da başka bir alem. Bunlar aciz olanlardır. Net rakam veremezler. Ülkesinden kaç tane adamın bu virüse düşer olacağını ve kaç tane kadının kurtulacağını söyleyemezler. Ama Allah bilir. Allahü Teala Hazretleri simsiyah bir taşın içinde siyah bir karıncanın gıdasını verir ve ne kadar gıdayla doyacağını bilir. O karıncanın kaç günlük, kaç aylık, kaç yıllık ömrü kaldığını bilir. Tırtıldan çıkarttığı bir kelebeğin kaç gün yaşayacağını, kaç saat ve kaç dakika, kaç saniye, kaç salise hayatta kalacağını bilir. Bu ilim sahibidir. Devlet reisleri ya da biz aciz kullar, devamlı ihtiyaçları olan kullar onun ilminin yanına yaklaşamayız. Dolayısıyla böyle bir ilim sahibi zat sana bir musibet veriyorsa senin hesap edemeyeceğin bir hikmet var demektir. Senin düşünemeyeceğin, hoşuna gitmeyen ama işin sonunda senin faydana olan bir şey var demektir. Mümin şunu diyecek: benim başıma Allahü Teala ne verirse versin benim iyiliğimedir. Benim iyiliğimedir. Mümin akidesi her zaman bu olmak zorundadır. Allahü Teala Hazretleri bu ayet-i kerimeyi iyi bir şekilde idrak edebilmeyi bize nasip etsin. Hayatın sonuna kadar bu hastalıklar gelir ve gider. Yaşlanır. Yaşlandığı zaman bedenindeki aksamalar normalden çok daha fazla olur. Makinenin birçok parçası bozulmaya başlar. Bazen bazı parçaları değiştirmek zorunda kalabilir. Kalp nakli, ciğer nakli, kalp işte göz nakli gibi birçok parçayı değiştirmek zorunda kalabilir. Böbrek nakli gibi.
Bazen de parası da yetmez. Aldığı parça da uyum sağlamaz ve yaşamına son verilir. Bunların tamamı birer sıkıntıdır. Peki sıkıntı burada bitiyor mu? Son nefese kadar bitmiyor. Son nefesten sonra da devam ediyor. İmam Razi diyor ki bu hayatta olan başına gelecek olan kebettir. Sıkıntılardır. Bir de öldükten sonra başına gelecek olan sıkıntı merhaleleri vardır. Bu ne? Neyle başlar? Ölüm anı, son nefesi verme anı çok büyük bir sıkıntı. Dünyada yaşadığınız ve yaşayacağınız bütün sıkıntıları göz önüne getirin. Ölüm anındaki acı ve sıkıntı asla boy ölçüşemez. Asla. Sonra kabre girme sıkıntısı. Kabirde sorgu sual sıkıntısı. Kabir fitnesi, kabrin sıkması sıkıntısı. Sonra mahşer sıkıntısı. 50 bin yıl yaşayacağımız bir mahşer alemi olacak. Ondan sonra sırat sıkıntısı, hesap sıkıntısı, mizan sıkıntısı. Terazide sevapların fazla mı gelecek, az mı gelecek? Bunun stresini bir düşünün. Öğrenci kardeşlerim çok daha iyi anlar. Yarın sınav var. 10 puan aşağıda alırsam bütün senem çöpe gidecek. Bir senesi çöpe gideceği için müthiş bir stres sıkıntı içinde. Bir sene, sadece bir sene. Mahşerdeki halini düşün. Sonsuz yaşamını etkileyecek olan bir mesele var. Ya ateşe gireceksin ya ebedi olan nimet yurduna gireceksin. Matematiğe bağlı. Sevapların fazla gelirse nimet yurdu, günahların fazla gelirse azap yurduna gireceksin. Bunların tamamı sıkıntı merhaleleridir, sıkıntı süreçleridir. Bu süreçler içinde daimi surette bu sıkıntıları sana veren zatın kim olduğunu unutmayacaksın. Devamlı surette ondan yardım isteyeceksin. Ondan dayanma gücü isteyeceksin. 3, o musibeti başından kaldırmanı isteyeceksin. Hocam, yani benim takvam çok üst düzeyde, ben musibeti başından kaldırmasını istemiyorum. Hayır, sakın böyle yapma. Sen aciz bir kulsun. Muhammed Aleyhisselam'ın sözünü unutma. Kopan ayakkabınızın bağına varıncaya kadar Allah'tan isteyin. Ayakkabı bağı en basit bir şeydir. Olmasa da olur. Ayakkabının bağı olmadan da yürüyebilirsin, gideceğin yere gidebilirsin. Sağlık en lazım olan, en lüzumlu şeydir. Sağlığın olmadığı zaman namaz bile kılamıyorsun. Korona hastası kardeşlerim, nasıl teyemmüm alacağım? Nasıl ima ile namaz kılacağım? Çünkü mecalim yok diye bana onlarca soru soruyorlar. Allah'ım sen bu kardeşlerime şifa ihsan et. Ki namazlarını bizim kıldığımız gibi alınları secdeye gider bir şekilde kılabilsinler. Bu nimeti ne zaman anladılar? Namaz nimetini. Biz camilerde cami cami gezip namaz kılma lezzetinin nasıl bir nimet olduğunu ne zaman anladık? Her pazar sabahı farklı bir camiye gidiyorduk. 300'den fazla cami gezdik elhamdülillah ama Allah bu nimeti bizden çekip aldı. Şimdi taraf taraf cumartesi gecesi oldu mu benim gözlerime uyku girmiyor. Sabahleyin namaza gidecektik. Kim bilir şimdi hangi camiye giderdik acaba? Camilere aşık adam cami nimeti elinden alındığı zaman nimetin kıymetini ancak o zaman anlıyor.
Cumalar elimizden alındı kardeşler. Her cuma günü cuma ezanı okunduğunda evimde oturuyorum. Ve o en büyük lezzeti, o en büyük hazzı, yüz binlerce Müslümanın akın akın camilere koşuştuğu o an, bir bayramım havası. Cuma Müslümanın bayramıdır. Elimden gitti. Allah benden cuma nimetini aldı. Allah bizden bu nimeti aldı. Nimet elimizden alındığında farkına vardık. İnsan unutkan. Elinden alındığında farkına varıyor. Şimdi bir nimet daha var. İnşallah o zamana kadar biraz daha rahatlarız da bari şu teravih nimetini kaçırmayalım. Cuma nimetini Allah bizim elimizden aldı. Bari bu teravih nimetini elimizden almasın diye dua edin kardeşler. Ramazan geliyor 15 gün sonra. Allah nasip ederse oruçlarımıza başlayacağız. Ama oruçtan bir gece evvel teravih, İslam'ın en kuvvetli sünnetlerinden bir sünneti yerine getirmek, cemaatle kılmak istiyoruz. Allahü Teala bize çok düşük bir ihtimal ama dilerse, o dilerse bir anda bu belayı, bu sıkıntıyı üzerimizden kaldırabilir. Bir anda. Onun istemesi için, onun irade etmesi için bizim çok dua etmemiz lazım. Özellikle bu gece şu virüs belasını üzerimizden kaldırsın diye bol dua etmemiz lazım gelir. Allahü Teala bizi kurtarsın kardeşler. Amin.